Merhabalar değerli TEBA takipçileri. TEBA Magazin'e hoş geldiniz. Ben Aslı Küzecioğlu. Türkmen Magazin nabzını tuttuğumuz yepyeni bir programla bu haftada karşınızdayız. En güncel gelişmelerin yer aldığı TEBA Magazin programımız dopdolu bir bölümle yine karşınızda. Dilerseniz programa geçmeden önce haber başlıklarımızı aktaralım. Mehmet Kaya'dan albüm müjdesi. Mehmet Fevzi yeni şarkısına klip çekecek. Ömer Muayyed çalışmasını Nette'de paylaşacak. Sermet Mahmut'tan kısa bir canlı performans videosu geldi. Taha Tayfur küçük kızıyla birlikte şarkı söylediği yeni bir videoyu takipçileriyle paylaştı. Tüm bu haberlerimizin yer aldığı TEBA Magazin programımız başlıyor. Ünlü sanatçı Mehmet Kaya yeni bir albümle gelecek. Son olarak Pişman Oldum, Hamam ve Kız Oyna teklilerini klibiyle birlikte müzikseverlerle buluşturan Kaya, içerisinde Türkmence marşların da yer alacağı Voice Studio imzalı albümünü önümüzdeki sene piyasaya sürmeye hazırlanıyor.
Leyleyden avniyik, bir oynaq maniyik. Leyleyden avniyik, bir oynaq maniyik.
Mehmet Kaya'dan albüm geliyor.
Her akşam aynıyık. Sen hasret men hasret.
Ünlü şarkıcı Kaya'nın yeni bir albüm üzerinde çalıştığı öğrenildi.
Kız oynayın gala, kurban o gerdana.
Son olarak Pişman Oldum ve Hamam teklilerini klipleriyle paylaşan Kaya, önümüzdeki sene piyasaya süreceği albümün çalışmalarına başladı. Voice Studio imzası taşıyan albümde Türkmence marşlar da yer alacak.
Şimdi de sıra genç şarkıcı Ömer Mueyyed'de. Bildiğiniz üzere Ömer geçtiğimiz haftalarda TEBA Magazin'e yaptığı açıklamasında yeni teklisini tüm dijital platformlarda paylaşacağını açıklamıştı. Genç şarkıcı söz müziği kendisine ait olan ve Burkan El-Iraki yönetmenliğinde çektiği klibini Türkiye'nin en büyük müzik şirketlerinden Nette Müzik'te paylaşacak.
Ömer Muayyed duyurdu. Yeni klibim Nette'de yayınlanacak. Genç şarkıcı Ömer Muayyed, yeni tekli çalışmasını klibiyle birlikte tüm dijital platformlarda ve Türkiye'nin en büyük müzik şirketlerinden Nette Müzik'te yayınlayacak. Söz müziği Muayyed'e ait olan ve İbo Müzik Stüdyo imzası taşıyan Çal Kalbimi Habersiz şarkısının klip yönetmenliğini ise Burkan El Iraki üstlendi.
Birçok Türkmence eserde besteci kimliğiyle tanınan Mehmet Fevzi bu sefer kendisi için bestelediği bir şarkısını müzikseverlerle buluşturacak. Fevzi, sözü Mehmet Çelebi'ye, bestesi kendisine ait olan ve Boy Studio imzası taşıyan yeni tekli çalışmasını çok yakında klibiyle birlikte piyasaya sürecek.
Çalışmanın yirmi sekiz Ağustos'ta piyasaya sürülmesi bekleniyor. Mehmet Fevzi'den klip müjdesi. Genç şarkıcı Mehmet Fevzi, kendi bestelediği ilk çalışmasını klibiyle piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Sözü Mehmet Fevzi'ye ait olan şarkının aranjesini ise Ali İnceparmak yaptı. Voice Studio imzalı çalışmanın klip çekimlerine önümüzdeki günlerde başlanacağı da gelen bilgiler arasında.
Taha Tayfur ve küçük kızından yeni bir video geldi. Başarılı şarkıcı Taha Tayfur ve küçük kızı birbirinden özel güzel Türkmence şarkıları okudukları kısa videoları takipçileriyle paylaşıyordu sosyal medyadan. İkili bu kez de Seni Eluden şarkısını hep birlikte okudular ve bu anları Taha Tayfur sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı.
Bana koca dünyayı
Yüzüme bir
bile gittim kırdım aynayı.
Sen nece bir insansan,
Taha Tayfur ile küçük kızından eğlenceli düet.
kabuslara döndürdü pembe rüyayı. Dost eyledi gamı,
Çögen tutan kimin, Maşallah Güzelsen ve Seni Velü'den teklileriyle müziksevenlerin gönlüne taht kuran şarkıcı Tayfur, küçük kızı Esen ile şarkı söylediği videosu büyük beğeni topladı.
yırtarım yakamı. Ben bilmem ne derem.
Kerkük'ten giderim.
Yurdu terk ederem.
Zaman zaman sevilen Türkmence şarkıları babasıyla birlikte okuyan Esen, bu kez de babasının sevilen bir şarkısını okudu. Taha Tayfur bu anları videoyu çekerek sosyal medya hesabında paylaştı.
Ömrümden ömür çaldı,
Balım evladım,
dost eyledi gamı.
ömrümün her demi.
Yırtarım yakamı.
Seni eluden, ben bilem ne derim.
Sermet Mahmut kısa bir canlı performans videosunu sosyal medya hesabından paylaştı. Uzun süredir müzik piyasasından uzak düşen Mahmut, ünlü Türkmence eserlerinden Altın Hızmayı ud çalarak yorumladı.
Sermet Mahmut'tan Altın Hızma yorumu. Uzun zamandır piyasadan uzak kalan sevilen şarkıcı Sermet Mahmut, ut çaldığı kısa videosunu sosyal medya hesabında takipçileriyle paylaştı. Yaşamını Amerika'da sürdüren Mahmut, Altın Hızma eserini ut çalarak yorumladı.
Bu haftada Türkmen Magazin'deki en güncel gelişmeleri sizlerle paylaştık. Haftaya yine aynı günde, aynı saate ve aynı adreste tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve TEBA Magazin'e takipte kalın. Görüşmek üzere.